Yukarıdaki tabloya göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Birinci örüntüde dördüncü adıma gelecek sayı, birinci örüntüyü incelediğimizde artış miktarı on iki on iki olduğu için otuz ikiye on iki eklediğimizde dördüncü adıma gelecek sayı kırk dört olarak bulunmuş olur. İkinci örüntüde birinci adıma gelecek sayı, ikinci örüntüyü incelediğimiz zaman artış miktarı sürekli altışar artışar olmaktadır. O zaman kırk beşten önceki sayı kırk beşin altı eksiği otuz dokuz olarak bulunmuş olur. İlk dört adıma göre birinci, birinci örüntünün açıklığı en büyük değer kırk dört, en küçük değer de sekiz olduğu için birinci örüntüde açıklık kırk dört eksi sekizden otuz altı olarak bulunmuş olur. İlk dört adıma göre ikinci örüntünün açıklığı, ikinci örüntüde en büyük değer elli yedi, en küçük değer otuz dokuz olduğu için açıklık değeri elli yedi eksi otuz dokuzdan on sekiz olarak